Beykent TV ekranlarından herkese mutlu günler efendim. Kendine Doğru programıyla yeni bir haftadan yeni bir bölümle sizlerle birlikteyiz. Bugün de psikolojik danışmanımız Doçent Doktor Aslı Bugay Sökmez'le birlikte öz şefkatten bahsedeceğiz ama öncelikle Aslı Hanım'la bir hal hatır soralım. Merhaba diyelim.
Merhaba, nasılsınız?
Nasılsınız?
<chuckles>
Ay teşekkür ediyorum. Genelde ben soruyorum ya, tuhafıma gitti. Çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler.
Şimdi bugün öz şefkat diyeceğiz. Adım adım her programda kendimize böyle biraz yaklaşıyoruz, bir şeyleri fark ediyoruz.
Evet.
Ben programdan aşırı keyif alıyorum. Umarım ki izleyenlerimiz de aynı şekilde hem faydalanıyorlardır hem de keyif alıyorlardır. Öncelikle öz şefkat, öz ve şefkat, yani nasıl ayırıyoruz, nasıl tanımlıyoruz?
Hı hı.
Oradan bir giriş yapalım dilerseniz.
Evet. Şefkati genelde biz böyle kime gösteririz? Aklınıza kim geliyor?
Aile, çocuk, yaşlılar, hayvanlar.
Çocuk değil mi? Çocuk, yaşlılar, hayvanlar.
Evet.
Çok doğru. Yani zor durumdaki kişiler, daha çok böyle şefkatle yaklaşıyoruz.
Evet.
Kişiler en az kendilerine şefkat gösteriyorlar genelde. Yani zor bir durumdayken kendinizle nasıl diyalog kurduğunuz, kendinize ne kadar dost olduğunuzla ilgili bir kavram öz şefkat.
Bencil insanlar için de geçerli mi? Hani bazı insanlar vardır, kendilerini çok düşünürler.
Hı hı.
Böyle her şeyin üstüne tutarlar.
Evet.
Ben merkezlidirler. Bu insanların da aslında hani kendilerine şefkat göstermiş mi oluyorlar?
Hı hı.
Ya da şefkatle bencillik çok farklı ya da hatta zıt diyebileceğimiz bir kavram mı? Orada ilk aklıma çakan soru bu oldu şu anda.
Evet, doğru. Çok yakın gibi, yani sanki kişi, kendisine şefkat gösterirse zor durumdayken, bencillik yapıyor gibi gelebilir. Ama bu bencilliğin seviyesi çok önemli. Yoksa hepimiz, biraz kendimizi tabii ki de kayırmalıyız. Ben öyle düşünüyorum.
Evet.
Çünkü önce siz iyi olmazsanız çevrenize de iyilik veremezsiniz. Yani şöyle düşünün, uçakta hep derler ya, oksijen maskesini önce kendinize sonra çocuğunuza.
Çok doğru. Evet. Evet.
Orada bile ilk önce siz iyi olmazsanız çocuğa yardımcı olamazsınız.
Kendimizi iyi tutmamız çok önemli. Bu programın da bir amacı bu olacak aslında.
Hı hı.
Kendimizi hoş tutmak, iyi tutmak. Ama bu başkalarına bir yandan zulüm yapıp da ondan keyif almak anlamına gelmiyor.
Tabii ki.
Yani o noktaya doğru ilerlememeli.
<chuckles>
O zaman işte biliyorsunuz patolojik rahatsızlıklar, narsistik özellikler vesaire işin içine giriyor.
Hı hı.
Ondan bahsetmiyorum. Ama kendinize dost olmak, öz şefkatin anlamında şu var. İyi ya da kötü diye kendinizi değerlendirmeksizin, başkalarına referans almaksızın insan olduğunuz için kendinize değer vermek.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü biz genelde başkalarına göre ne kadar değerliyiz onu bulmaya çalışıyoruz hayatın içinde.
Yaşıyoruz. Evet, çok doğru. Ne kadar seviliyoruz.
Ama onunla ilgili bir şey değil öz şefkat. Evet.
Doğru.
Bir danışanımın bir şeyini paylaşmak istiyorum. Çok hırslı bir kadın, iyi bir mühendis ve yönetici olmayı çok istiyor. Ama yönetici olarak seçilmiyor belli nedenlerle. Ve kendisine karşı da çok acımasız, yani kendini çok eleştiriyor ve başarının sırrı olarak da bunu görüyor.
Hımm.
Birçoğumuz da böyle sanabiliyoruz zaman zaman.
Evet, acımasızca kendimizi eleştirip yanlarımızı kapatmak, eksik yanlarımızı.
Yani evet, evet, işte ben kendime çok acımasızımdır. Bununla övünen insanlar çoktur.
Hı hı.
Sonra kız ona diyor ki, çok üzgün görüyor kızı, 9 yaşındaki kız ona şey diyor. Anne diyor, üzülme. Müdür olmasan da ben seni çok seviyorum.
Ya. Ya, işte bakın.
Yani aslında biz çok başarılı olmasak da, güzel olmasak da, akıllı olmasak da, yanlış yapsak da sevilmeye layık varlıklarız.
Hı hı.
Ama sevilmek için hep bir koşul olduğunu düşünüyoruz.
Acaba Evet.
Yani nazik davranılmak, saygı duyulmak, işte iyi bir aşk bulmak, bunlar için sanki bizim hep başarılı olmamız, iyi olmamız gerekiyor gibi bir mesaj veriliyor sürekli medyada ya da toplumda.
Hı hı. Hissedebiliyoruz.
Oysa o zaman şöyle düşünün, yaşlılar, engelliler, dezavantajlı gruptaki insanlar sevilmemeli mi?
Hayır, tabii ki. Çok doğru.
Değil mi?
Öyle bir çıkarım var gibi gözüküyor ama evet.
Yani kesinlikle bu çok ağır bir çıkarım.
Evet.
Bunun inadına bir kavramdan bugün bahsedeceğiz. Öz şefkat bunun çok tersi.
Hı hı.
Yani izleyicilerimiz de çok büyük başarılar elde etmek zorunda değiller.
Hı hı.
Hayatın içinde olmak, bütün iyi kötü yanlarımızla, insani özelliklerimizle aslında bütün bu özelliklerimiz sevilmeye layık olmamız için yeterli.
Kesinlikle. Peki düşündüm ben şu an. Mesela bazen başarı hırsıyla yanıp tutuşabiliyoruz. Başarma isteği, ulaşma isteği, daha iyisi, daha fazlası, şu kadar çalıştım, bu kadar okudum diyerek.
Evet. Tabii.
Peki bu başarı isteği neden bizde bu kadar yoğun bir başarı isteği oluyor? Yani kendimizi başkalarına ispat ettirmek, saydırmak, sevdirmek mi ya da kendi kendimizi sevebilmek mi? Yani bu mu gerekiyor, buna mı ihtiyaç duyuyoruz?
Evet. Evet, ne yazık ki koşullu sevgiyi öğreniyoruz.
Hı hı.
Yani anne babamız bile işte karnen iyi olursa bisiklet alırım diyerek büyütüyorsa koşullu bir kesinlikle yani diyor ki çocuk ben demek ki iyi bir şey yaparsam iyi bir şey hak ediyorum.
Bu yanlış değil mi?
Halbuki mesela bu dönemde çocuklar karne alıyor vesaire.
Velilere kesinlikle şunu öneriyorum. Sonucu değil, çabayı takdir etsinler.
Evet.
Yani bu dönem bu kadar çabaladım. Belki sonucu takdir, teşekkür ya da çok iyi şeyler olmadı.
Hı hı.
Ama çabayı takdir etsinler ya da çabayı eleştirsinler.
Hı hı.
Çocuğu değil. Ama biz topyekün değerlendiriliyoruz.
Hı.
Yani işte eğitiminiz kadar değer görüyorsunuz, paranız kadar ya da güzelliğiniz kadar, dış görünüşünüz kadar olduğunda tabii ki de hepimiz daha iyisine ulaşmak için çok çabalıyoruz.
Hı hı.
Öz saygıyla öz şefkat çok birbirine karıştırılır.
Evet.
Aileler böyle çocuğumun benlik saygısını arttırın diye bir sürü aktiviteler yapabiliyor. Benlik saygısı daha çok başkalarına göre gelişen bir şey. Yani kişi başkalarına göre ben neredeyim sorusunu cevapladığında benlik saygısı gelişiyor ve kendiyle gurur duyuyor.
Hı. Hı hı.
A ve B kişisine göre ben daha iyiyim diyorsa benlik saygısı gelişiyor.
Hı hı.
Ama öz şefkat A ve B kişisiyle hiç ilgilenen bir soru değil.
Kendiyle ilgileniyor.
Kendiyle ilgili özellikle 3 tane öğesi var. Çok ilginç öğeler. Biri öz nezaket.
Hı.
Yani kendinize ne kadar nazik konuşuyorsunuz.
Evet.
Şöyle düşünün. Şimdi biz programdayız. Bir anda bardağa dokunsanız, çarpsanız su içindeki su dökülse.
Ki yapabilirim.
İç sesiniz ne der?
<chuckles> Hay Allah derim, ne kadar sakarım derim mesela.
İşte şimdi.
Kendime sinirlenebilirim, evet. Başkası yapsa sinirlenmem. Çok doğru ya, çok ilginç.
İşte tam da bundan bahsediyorum. Aslında iç sesimiz öz şefkatin belirleyicisi.
Evet.
Eğer böyle hatta kendinize daha kaba eleştiri, aman nasıl yaptın, ne bu aptallık vesaire gibi cümle varsa ya da daha sert konuşan bir cümle varsa, ha iyi, çok güzel, harika, kıymayın.
Hı hı. Ya kıyamıyorum o kadar kendime. <laughs>
İşte bu bizim aslında öz şefkatimizi belirliyor. Kimisi böyle işte ne yaptın derken bazısı aman canım sağ olsun bir daha çekeriz de diyebilir.
Hı hı. Hı hı.
Buradaki iç sesiniz çok önemli. Bu iç sesi de biz aslında bize öz bakım veren anne babamızdan öğreniyoruz ya da kim verdiyse babaannemizden, anneannemizden, onların dış sesini çocukken duya duya içimizden tekrar edip iç sesimiz yapıyoruz.
Ha. Evet.
O yüzden de çocuğunuzun kimin büyüttüğü çok önemli.
Hı hı.
Anne babalar bazen çok iyi bir eğitim verdiklerini düşünüp işte kendilerince iyi bir bakıcı bulduklarını düşünüyorlar ama bu bakıcının en önemli olan şey tutumu ve ileride unutmayın o dış ses çocuğunuzun iç sesi olacak. O suyu döktüğünde ona tamam yavrum dur yenisini dolduralım mı diyor, yoksa ne yaptın?
Kesinlikle öyle.
Daha disiplinli ol vesaire mi diyor.
Aman çocuğum diye.
Evet, düzgün davran vesaire mi diyor.
<chuckles> Ha.
O yüzden de bu iç sesimizi çok fark etmemiz lazım.
Hı hı.
Umarım izleyiciler de şimdi bu sorunun cevabını sorar. Yani o suyu döktüklerinde kendilerine nasıl konuşuyorlar?
Evet.
Başkasına genelde daha şefkatliyiz. İşte ben döksem bana aman canın sağ olsun diyebilirken biz kendimize daha katı olabiliyoruz çoğu zaman.
Çok doğru.
Bazı insanlar da tam tersi, kendine dediğiniz gibi narsistlikler, kendine çok şefkatli, başkasına nasıl yaptın falan <laughs> diyor.
Gerçekten öyle. Hı hı.
İşte buna çok dikkat etmemiz lazım.
Bu önemli bir husus.
Ve içimizde bu iç sesi genelde danışma süreci, psikolojik danışma süreci bu iç sesi fark etme ve yeniden yapılandırma sürecidir.
Hı hı. Hı hı.
İşte kişiye bunu öğretme ve burada da iç sesi tekrardan güncelleme, daha şefkatli, içinizde böyle bir şefkatle konuşan, bebeğe duyulan bir şefkatle konuşan bir bilge büyütme sürecidir.
Peki kendimize şefkat nasıl gösterebiliriz? Mesela evet dediğiniz nokta doğru, çıkarım doğru işte. Bazen dediğimiz gibi ben şunu şimdi devirsem hay aksi ne yaptım falan derim.
Hı hı.
Hani kendine insan bir hayıflanır kızar ama şimdi siz yapsanız ya hiç sorun değil aslanım hemen şimdi sileriz.
Evet. Evet.
Hani aynen bu şekilde, hani bu samimi de bir şekilde bu tepkiyi gösteririz içimizden dışımızdan ama tamam burada saptama doğru.
Doğru. Evet.
Peki nasıl kendimize şefkat göstereceğiz? Ne yapacağız?
İlk önce fark edeceğiz. Yani iç sesimizi fark etmek ilk adım. Nasıl bir iç sesim var benim? Çok katı mı konuşuyor? Çok yargılayıcı mı konuşuyor? Ya da aynı cümleyi nasıl bir tonda söylüyor?
Hı hı.
Nasıl bir tonda konuştuğumuz çok önemli.
Hı hı.
Yani canın sağ olsun demenin de birkaç yolu var biliyorsunuz.
Aynen öyle.
O içinizdeki ton alaycı mı? Yani kafanızın içindeki ses sürekli hata yaptığınızda sizle alaycı, eleştirel, yargılayıcı mı konuşuyor? Yoksa şefkatle mi konuşuyor? İlk önce bunu fark etmek.
Hı hı.
Sonra da eğer eleştirel, yargılayıcı ve özellikle de alaycı konuşan bir ses varsa bunun yerine özellikle danışma sürecinde daha olumlu bir ses yerleştiriyoruz onu yapa yapa.
Hı.
Bunun egzersizleri de var. Ve mesela kişilerin bu öz şefkatin ikinci öğesi ortak insanlık hissiyatıdır.
Hı hı.
Bu da şu demek, yani kişiler bir hata olduğunda neden ben sorusunu çok sorarlar.
Hı hı.
Ruminasyonla da çok ilgili.
Evet.
Neden benim başıma geldi? Halbuki bunun yerine her insanın başına bir sürü şey geliyor.
Evet. Peki.
Bugün ben suyu döktüm, yarın da bir başkası dökecek gibi.
Kesinlikle. Şimdi tekrar bir mikrofon uzattık halkımıza.
Hı hı.
Bakalım onlar öz saygı ile ilgili neler söylemişler, ne kadar öz saygılarını kendilerine doğru bir noktada kullanıyorlar.
Hı hı.
Hep birlikte izliyoruz VTR'mizi.
Öz şefkat nedir?
Öz şefkat, insanın kendi içindeki duyduğu sevgi.
Kendime duyduğum şefkatten bahsediyoruz sanırım. Bilmiyorum ki.
Öz şefkat ve öz saygı aynı mıdır?
Yani kendine öz saygısı olan insanın önce kendini sevmesi gerekiyor. Aynı şey denebilir.
Aynıdır.
Başkalarına duyduğumuz şefkati kendimize gösterebilir miyiz?
Yok, gösteremeyiz galiba.
Kendimize duyduğumuz şefkati nasıl geliştirebiliriz sence?
Daha fazla özverili olarak.
İçimizdedir. İçimizde geliştirebiliriz.
Öz şefkat hayatımızı nasıl etkiler?
Yani öz şefkat hayatımıza avantaj da olabilir, dezavantaj da olabilir. Çünkü öz şefkatli olan bir insan başka bir insanı sevmeme eğiliminde de olabilir. Bencil de oluyor olabilir. Bilmiyorum ki bunu.
Evet, VTR'mizi izledik. Arkadaşlarımız kendiyle alakalı yorumlarını da yaptılar. Şimdi farklı bir taraftan da yine bir sorumuz olsun. Nasıl kendimize öz saygı duyabiliriz, ne yapabiliriz dedik. Peki bunu nasıl geliştireceğiz?
Evet.
Bunu öğrenmek de önemli günlük hayatta da kullanabilmek adına.
Çok doğru. Aslında daha önce konuştuğumuz gibi ruminasyonu durdurmak gerekiyor önce. Yani tekrar eden olumsuz düşünceleri, neden ben, niye diğer insanlar çok mutlu, ben üzgünüm gibi soruları bir durdurmak gerekiyor.
Evet. Neden ben? Niye?
Bu çok kolay değil ama zamanla gelişebilir. Daha sonra bu iç sesten bahsettik ya, eğer etrafınızda da sürekli olumsuz, yargılayıcı, eleştirel insanlar varsa, onlarla da eşli ruminasyon yapıyorsanız, yani birlikte bir konuyu olumsuz tekrar tekrar konuşuyorsanız, benim önerim o kişilerden birazcık uzaklaşın ve daha olumlu bakan, daha şefkatli bir arkadaş edinin kendinize.
Evet. Evet.
Çünkü böyle konuşan bir arkadaşın dış sesini de iç sesiniz yapabilirsiniz yetişkin olduğunuzda. Olumlu dille ifade eden kitaplar okumak bizim iç sesimizi değiştirebiliyor. Ama eğer bunların hiçbir yardımcı olmadıysa da kesinlikle psikolojik bir destek alın. Çünkü o danışma sürecinde aslında psikolojik danışmanın size olan olumlu dilini yavaş yavaş iç sesiniz yapmaya başlarsınız.
Ya bu şekilde tanımlayabiliyoruz.
Onun o yargılamayan, eleştirmeyen, daha şefkatle yaklaşan, hatalarınızı daha çok kucaklayan sesini zamanla bir bakmışsınız, iç sesiniz yapmışsınız.
Evet, şey çok ilginç bu arada gerçekten. Yani mesela bizi büyüten, bizi yetiştiren insanların sesini iç sesimiz yapıyoruz ve buradan ilerliyoruz. İşte çocukken bardağı işte bir şey devirdiğimizde annemiz kızıyorsa atıyorum, biz de ilerleyen yıllarda içimizden kendimize kızan, kendimize eleştiren bir insana dönüşebiliyoruz.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden aileler hani çocukları hep böyle güçlü olsun, iyi olsun, ne bileyim kendilerine özgüveni olsun, kendilerini ifade etsin istiyorlar aslında hani ortamda, okullarında, herkese karşı.
Doğru.
Ama evde durum farklı olabiliyor. Biraz belki öz saygıyı işlerken konumuza da bağlantılı sanıyorum. Bununla da ilgili biraz yine birkaç şey öneride bulunalım annelere, babalara.
Tabii, ailelerin aslında öz saygıyı geliştirmek için çocuklara küçük görevler vermeleri gerekiyor. Yani bakıyorsunuz bir çocuk okulda çok iyi bilişsel aktiviteler yapıyor, bilgiler öğreniyor ama öz saygı bunlardan daha az etkileniyor. Çok iyi bir Evet, yani daha çok mesela, ilkokuldaki bir çocuğa karşıdan karşıya git, şunu al dediğinizde çok başarılı hissediyor kendisini.
Ne görüyorlar ki aile içerisinde acaba?
Ya da 2-4 yaş arasındaki bir çocuğa yaş dönemine de uygun olarak işte ayakkabını sen giy dediğinizde ayakkabısını giyebiliyorsa kendini çok iyi hissediyor.
Evet. Evet.
Başarılı hissediyor, yapabilmiş hissediyor. Çünkü bizim öz saygımız bir şeyleri yapabildikçe artar.
Ama anne babalar kendilerine bağımlı olarak büyütürlerse çocuklarını, yani her şeyi onların adına yaparlarsa, bu özellikle helikopter anne baba dediğimiz bir anne baba türü var günümüzde.
Hı hı.
Yani etrafında helikopter gibi uçuyor, ne istese ona veriyor. Acıktın mı al yemeğini ye, işte ayakkabını ben giydireyim, ödevini ben yapayım, her şeyini ben yapayım, sen düşünme.
Sen düşünme, <laughs> sen yapma.
Bu tür anne babaların amacı aslında çocuğu rahatlatmak ve konfor içinde büyütmek. Ama gelin görün ki tam tersi oluyor.
Hayatı hazırlamıyorlar.
Sonra da diyorlar ki çocuk niye bu kadar özgüvensiz? Özgüvensiz çünkü hiç yapabileceğini düşünmüyor. Sürekli yetişkin oluyor o çocuk. Hala anne babasının onayını arıyor.
Hı hı.
Hala onları arıyor. İşte şu elbiseyi giyeyim mi? Makyajımı şöyle yapayım mı? Öğlen bunu yesem mi gibi sürekli onlardan onay almaya çalışan bir birey oluyor.
Hı hı.
Yetişkin olamıyor bir türlü.
Peki mesela, evet, peki diyelim ki bu kişi evlendi. Kadın veya erkek fark etmez. Evlilik hayatı veya işte ilişkisi var. Yani bu durumda kendine karşı öz şefkati olmayan bir insan ilişkisinde nasıl bir insan oluyor?
Evet, yani öz şefkatten çok aslında orada belki öz saygıyı belirtmem gerekir.
Öz saygı ya da evet.
Kişinin kendi öz saygısı gelişmediyse hala anne babasının çok fazla onayını istiyor. Yani bakıyorsunuz yurt dışında yaşayan aileler var ama hala Türkiye'deki kök ailesine, anne babasına soruyor, ev alalım mı, çocuğu şu okula gönderelim mi, bunu yedirelim mi gibi. Yani akademik anlamda ya da iş hayatı anlamında öz yeterliği gelişmesine rağmen kendi benlik saygısı, özgüveni gelişmediği için hala belli bir yaşa gelmiş ama ana kuzusu deriz ya tırnak içinde, onların dediğinden sözünden çıkmaya çok imkan tanımayan, kendi kararlarını alamayan bir bireye dönüşüyor.
Evet, aynen öyle. Hı hı. Ya da evliliklerinde belki bu anne babanın rolünü bu sefer eş üstlenecek. Belki ona danışmak, ona işte sormak, onsuz adım.
Tabii onu arıyor. Tabii tabii onu arıyor. Yani ille ona yarayacağı, ona alacağı birini istiyor yanında.
Gerçi peki bu durum hayatımızı nasıl etkiliyor? Mesela iş hayatı bazen işte inisiyatif alarak bazı kararları vermemiz gerekiyor ya da işimizle alakalı, kendi iş hayatımızla alakalı risk almamız gerekiyor, bir adım atmamız gerekiyor ve böyle kilitlenip kalabiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu gibi durumlar ya da buna benzer ne gibi durumlar yaşanıyor?
Yani tabii hepimizin başına gelebilir.
Hı hı.
Profesyonel birinden destek almak, işte bir danışmak, işle ilgili bunlar normal. Ama benim dediğim şey her adımda ona yarayan insanlar.
Hı hı.
Yani bakıyorsunuz işte belli bir iş hayatında belli bir yaşa da gelmiş.
Evet.
İşteki her sıkıntıyı arıyor, anlatıyor annesine ya da babasına ve diyor ki böyle oldu, şöyle mi yapsam? Ama bakıyorsunuz annesi belki hiç o eğitim düzeyine sahip değil.
Hı hı.
Hiç o iş yeriyle hiçbir ilgisi yok.
Hı hı. Kişiyi belki tanımıyor.
Paylaşmak, evet, paylaşmak çok güzel. Biz paylaşmayı çok seviyoruz. Ama burada yine de ki sorsanız, anlatsanız bile en son kararı verenin belli bir yaştan sonra siz olmanız gerekiyor.
Hı hı.
Kendimizi seveceğiz, şefkat göstereceğiz, kendimize saygı duyacağız en başta diyoruz.
Evet. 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 İlişkilerde de bağımlı değil, bağlı olacağız.
Çok güzel, çok çok doğru bir tanım oldu.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bu nokta da çok önemliydi. Geçtiğimiz yayınlarda da dedik hep en çok kendimizi galiba görmezden gelip ihmal ediyoruz. Bu direkt birebir konuyla bağlantılıydı hatta bu konuda. Ne yapacağız? Hani bencillikle öz şefkat, öz saygı birbirinden belli çizgilerde ayrılıyor.
Evet.
Başkasına eziyet etmekten ya da gasp etmekten hakkını keyif almak çok başka bir şey ama kendimizi biraz daha düşünmek, kendimize biraz daha nazik olmak öz saygıyla alakalı.
Bahsetmiyoruz. Hı hı. Nazik olmak.
Bunu koruduğumuz sürece hayatımız ve ilişkilerimiz de sağlıklı olacak sanıyorum. Bunu anlıyoruz buradan. Çok teşekkür ediyoruz size.
Rica ederim.
Evet efendim, Kendine Doğru da bu bölümümüzde öz şefkatten, öz saygıdan bahsettik. Kendimize ne şekilde, ne derecede şefkat duymalıyız? Kendimize duymadığımız saygı hayatımızda ne gibi problemlere yol açıyor? Hepsini konuştuk. Peki nasıl kendimize şefkat duyabiliriz? Nasıl saygı duyabiliriz? Biraz da bunlara değindik programımızda. Psikolojik danışmanımız Doçent Doktor Aslı Bugay Sökmez bize hepsini tek tek detaylandırdı ve yayınımızın sonuna geldik efendim. Önümüzdeki bölümlerde Kendine Doğru da farklı konu başlıklarıyla sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.